Beyazit Bistami Hazretlerinin türbesine doğru çıkmaya çalışıyorum. Şöyle ana yoldan ayrıldıktan sonra biraz yukarıya çıktık. Şöyle zeytin ağaçları falan var. Döne döne yukarıya çıkan bir tane yol var burada. Şurada türbe otopark demiş. Depremde zannediyorum burası da hasar görmüş. Bakalım ne durumda. Böyle duamızı yapacağız inşallah. Kırıkhan ilçesinde böyle bir tane çıkışta tepede yukarıya doğru çıkıyorsun. Beyazit Bistami Hazretleri diye türbesi ve camisi mevcutmuş. Çıkınca bakacağız. Şöyle kıvrım kıvrım yukarıya çıkıyoruz.
Din ve Hayat.
Şöyle. Bu da yol ikiye ayrılıyor.
Seslendiren Uğur Subaşı.
Şu tarafa gidelim bakalım.
Kaynak Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Din ve Sosyal Hayat.
Ve din ve hayat kurallarıyla
Yol bayağı bozulmuş, taşlar falan çıkmış.
bugün suç ve ceza kavramları
Sanırım depremden hasar almış buralar.
toplumun birer üyesi olan fertlerin olumlu ya da olumsuz davranışlarına karşılık olmak üzere konulan bazı ilkeler.
Kısmen düzeltmişler. Bazı yerler böyle yıkılmış.
İnsanların birlikte yaşama kanunu dikkate alındığında disiplin ve adabı korumak zorunda olan bu müeyyideler daha da önem arz eder.
Lavabolar.
Çünkü insan unsurunun olduğu yerde hata, kusur, yanılma ya da örnek olmak gibi davranışlarla karşılaşmak kaçınılmazdır.
Böyle yapılar yapmışlar.
İşte toplumda meydana gelen
Evet, yukarıya çıktık. Şöyle aşağıda zeytin bahçeleri mevcut. Şu aşağısı Kırıkhan Sanayisi. Kırıkhan biraz şöyle sağ tarafta kalıyor. Şu tepenin arkasında. Buradan kıvrım kıvrım yoldan yukarıya çıkıyoruz. Buralarda restorasyon çalışmaları mevcut. Türbenin olduğu yere çıkacağız birazdan. Oralara da bakacağız. Depremden ciddi manada hasar almış. Şu alt kısımlar yıkılmış. Bakın. Burada restorasyon çalışması mevcut. Şu üst tarafları biraz yapmışlar, duvarları. Şimdi oralara da çıkacağız. Ama gerçekten ciddi manada hasar almış buralar. Burada tamiratla ilgili çalışmalar yapılmakta.
Şöyle etrafındaki yapılar komple yıkılmış durumda. Şurada köprü gibi bir yer varmış. Orası da hasar almış. Tadilat yapılıyor zannediyorum. Şuradan çekelim. Evet. Oralara kayaları ayırmışlar zannediyorum. Numara vermişler. Şurada bir tane şey var. Bahsettiğimiz köprü gibi olan yer. Hemen şu karşıya da deprem konutları inşa edilmiş. Şöyle müstakil köy evi dediğimiz evler. Onlar çok güzel. Müstakil müstakil evler yapmışlar. Depremde evi yıkılanlara bunlardan teslim ediliyor. Hatay Kırıkhan arkadaşlar burası. Şimdi türbenin olduğu yere çıkacağız. Tadilat yapılıyor. Şöyle güzelce taşlar yapmışlar. Şurada Mustafa Şevki Paşa diyor. Onun türbesi mevcut. Şöyle yazıtlar. Duamızı edeceğiz birazdan. Bir tane daha var. İç kısma girdik. Evet, Beyazıt Bestami Hazretleri'nin türbesi bu şekilde. Buradan hasar almış, tadilat yapılmakta. Evet. Şu tarafta da var. Buralar boş. Evet, türbe bu şekilde koruma altına alınmış. Etrafında tadilat devam ediyor. Bittikten sonra tekrar ziyaret ederiz inşallah. Burada da Muhammed Sadi diyor. Beyazıt Bistami'nin talebesi ve hizmetkarı. Allah. Burada Mustafa Şevki Paşa diyor. Şöyle Osmanlıca yazıt var. Üstte güzel bir süsleme yapılmış.
Osmanlıca okuyabilenler ne yazdığını tecrübe edebilirlerse yorumlara yazabilir. Böyle güzel bir metin yazılmış Mustafa Şevki Paşa Türbesi'nde. Hemen Beyazıt Bistami'ye girmeden önce ilk başta bu türbe. Arkasında Beyazıt Bistami'nin hizmetkarı, sonra da Hazretin kabri içeride. Yerleşim bu şekilde yapılmış. Şimdi şurada yazan metni okuyabilen varsa yorumlara yazsın. Türbenin dışarıdan manzarası bu şekilde. Çok güzel bir tepeye kurulmuş. Şurası türbenin dış kısmı. Şura girişi olacak. Şöyle zeytin bahçeleri var. Kırıkhan Oto Sanayi aşağıda. Şöyle şu tarafta da Kırıkhan mevcut. Evet. Mübarek gelip buralarda hizmette bulunmuş. Cenab-ı Allah'ın rızası için insanlara doğruyu, iyiyi, Peygamberimizi, Allah'ı anlatmaya çalışmış. Derece olarak büyük zatlardan bir tanesi. Evet, türbenin bulunduğu konum böyle bir tepecikte. Güzel. Şurada da birkaç tane mezar var, onlara da bakalım. Evet, Reşat Mursaloğlu diyor. İnayet Şevki Mursaloğlu diyor. Burada engelli asansörü falan varmış ama depremden çok ciddi hasar almış burası arkadaşlar. Şöyle bir tane yazıt var bakalım. bin dokuz yüz Hoca Mursal diyor.
Şeyh Edebali'nin şöyle güzel bir yazıtı var. Onu da şöyle çekeyim. İnşallah hepimize ders olur. Ey oğul, ananı atanı say, bereket büyüklerle beraberdir. Bu dünyadaki inancını kaybedersen, yeşilken çorak olur, çöllere dönersin. Azminden dönme, çıktığın yolu, taşıdığın yükü iyi bil. Her işin gereğini vaktinde yap. İnsanları yaşat ki devlet yaşasın. Düsturuyla yaşamını tamamlamıştır. Bu topraklar için yazılacak tarihte her zaman sevgi, saygı ve rahmetle anılmaktadır.